Söylediğin kadar varmış.
<laughs> Tabii tabii güzeldir.
İnşallah çorbaları da güzeldir.
Çok güzeldir. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ay bu saatte de hep kalori tabii bunlar.
E sen istedin çorba içmeyi.
Evet canım, yani ben öylesine söylüyorum.
Deniz, iyisin değil mi artık?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Arada oluyor bana böyle, geçiyor sonra. İyiyim şimdi.
Korkuttun ama. Burada da aynı değil.
Ne aynı değil?
Çorba. Küçükken annem bana hep bu çorbadan yapardı. Ben de hiç sevmezdim. Hatta nefret ederdim. O öldükten sonra her yerde annemin çorbasının tadını aradım. Ama bulamadım. Bazı şeylerin değeri kaybedilince anlaşılıyor. Ne kötü değil mi? Bunu senden saklamak için gerçekten çok uğraştım. Al bakalım.
Bu ne?
Eski günlerden bir hediye.
Hay Allah, hiç gerek yoktu. Teşekkür ederim.
Babanın matbaasından çıkan ilk kitap.
Evet.
Sen bana vermiştin taşınırken ama ben onu kaybettim. Günlerce aradım, bulamadım. Ama şimdi yollarımız tekrar kesişti. Bu sefer de ben sana hediye etmek istedim. Sende yoktu diye hatırlıyorum.
Yok yoktu yoktu. Ben de yoktu.
Süper.
Çok teşekkür ederim Yiğit.
Deniz. Ben senin yanında kendimi çok huzurlu hissediyorum. Neyse bu kadar duygusallık yeter. Sen bana bir şeyler söyleyecektin Deniz Aslan. Dinliyorum seni. Çorbalarımız da soğumasın.
Yiğit, sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Seninle artık görüşemem. Neden mi? Çünkü işten atıldığım için benim Londra'ya dönmem gerekiyor. Yani yine araya Londra girdi. Hı hı. Yiğit, görüşemeyiz çünkü biz ya ailecek yurt dışına taşınıyoruz. <laughs> Bizim için de tabii güzel bir değişiklik oldu. Ama kötü bir haber çünkü seninle görüşemeyeceğim. Biliyor musun? Ya benim Dubai'ye transferim istendi ya. Aynen, aynen. Ben de çok şaşırdım ama <laughs> yani şaşırtıcı şeyler oluyor hayatta. Dubai'ye gidince tabii hayat işte görüyorsun. Görüşemeyeceğiz Yiğit. Hı. Nişanlım seninle görüşmemi istemiyor. Evet. İstemiyor.
Deniz,
Ha?
bu sessizlik iyi değil gibi.
Yok canım ya kötü bir şey yok yani. Her şey yolunda. Ne söyleyeceğimi unuttum. Herhalde önemli bir şey söylemeyecektim. <laughs> Herhalde öyle bir film ya da kitap önerecektim. Boş ver.
Peki, boş verdim. O zaman çorba içelim.
Neden söyleyemiyorum ben? Ne oldu bana?
Hadi bir İrem, neredesin ya? Zalımın kızı sen neredesin? Ölüyordum meraktan. Haberin var mı senin? Ne oldu?
Yorgunum biraz.
Tamam. Sonra konuşalım o zaman.
İyisin, merak etme. Yarın yeni bir gün. Dikkat et kendine. İyi uykular.
Ne oluyor Zuzu ya? Sen üzülme, sen üzülünce ben de üzülüyorum biliyor musun?